Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte İstanbul'da çok güzel bir şey yapacağız. Otobüsçülük yapacağız abi, otobüs şoförlüğü yapacağız. Gördüğünüz gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait çok süper bir aracı aldım. İ E T T güzergahında, gördüğünüz gibi şehir içi otobüs güzergahında. O yavaş birader lan, eziyordun ulan hayvan herif. Gördüğünüz gibi bu ar- anam vuruyordu lan pezevenk var. <laughs> Çok yakından geçti abi. Bununla şoförlük yapacağız arkadaşlar, otobüs şoförlüğü yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Ben otobüsü beğendim. Otobüs çok hoş. Manyak bir şey. Şöyle açılımını size göstereyim. Açılımını göstereyim size. Otobüsün içi de şöyle bir şey arkadaşlar. Dur bir dakika. Bugün hava biraz kapalı. Heh. Otobüsümüzün içi böyle bir şey. Ulan ulan hayvan herif lan lan oğlum ağzınızı yüzünüzü kıracağım. Normalde videonun başında söylemem arkadaşlar ama videoyu beğenmeyi unutmayın. İnşallah sıkıntısız, kazasız, belasız bugün güzergahımızı tamamlarız abi. Durun bir dakika gençler ha. Ben şöyle trafiğe çıkayım. Böyle dışarıdan sürmek biraz zor. Ara sıra içeriden süreceğim arkadaşlar. Böyle daha kolay. Hani görüntü açısından. Şuradan bir ben döneceğim ama ben nereden döneceğim lan? <laughs> Oğlum bakayım şöyle bir. Abi aynalar çalışmıyor ki ya. Hani ben nasıl geçeceğim buraya? Şuradan sonra kırarım o zaman. Haydi. Çarptı mı birine lan? Tamam, ufak bir şey o. Çok da önemli bir şey değil. Ya aynalar çalışmadığı için böyle dışarıdan sürmek zorundayım. Araç da kirlendi. Hani yapamıyorlar. Ayna işini hiçbir oyunda yapamadılar daha doğru düzgün. Yani G T A'da çalışmıyor baba aynalar. Çoğu araçta çalışmıyor G T A'da. Ben şöyle bir geri çekeyim. Bir durun lan, bir durun lan. Bir aceleniz yok ya baba. Heh. Efendim. Geldik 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 güzergahımızın başlangıç noktasına. Tabii köprüden alıyoruz insanları. Şöyle bir çekelim. Bunu da oturtturmakta bir sıkıntı var. Şöyle <laughs> biraz geri gelmeniz lazım arkadaşlar. Heh, oldu. Evet, ilk durağımız yol kenarındaki hayvan gibi pahalı evlerin önündeki durak. Tamam. Yani bu pahalılığı neden vurgulamışlar acaba? Aman. Baba ben bir geçseydim iyiydi ya. Oo, limuzin. Oo. Bir dakika bir dakika arkadaşlar, bir dakika lütfen. Trafiğe engel oluyorsunuz şu an. Durun ben bir döneyim. <laughs> Eyvallah. Trafiğe engel olan benim lan. Şöyle yapalım abi. Uf be, limuzine bak baba. Hasta kaldım anasını satayım. Evet şimdi ne çeşitmiş. Ne çeşit çeşit. <laughs> Ne çeşit müşteri gelecek abi, çok merak ediyorum. Dilim sürçme şeysi yaşadı bir an. Baba. Alalım müşterileri baba. Evet. Yolcuları güzergah üzerindeki gayri resmi durak. Gayri resmi durak. Korkuyorum. Gayri resmi durak varmış. O nereden bindik lan? <laughs> Hayvan. Ulan kapı var, kapı kapı yaptık sizin için. Kaç yılında yaşıyorum? Oo. Oha. Abi yeteneğe saygı duymanız lazım, biliyorsunuz değil mi yani? Bunu yapmak yetenek, bakın. İyi bakın. Bu yetenek abi. Yemin ediyorum yetenek. Bakın saygı duymanız lazım. Hayvan gibi yetenek. Kapı kapandı mı tamam. Zaten pek bir önemi yok. Kapıyı pek kullanmıyoruz. Kapısız yerden çıkmışlar. Şunu sollasam mı diye bakıyorum ama arkadaşlar. Sollayacağım ya aman. Yemişim abi, aynalar çalışmıyor. Benim suçum mu? Allah Allah. Ayna çalışmıyorsa ben mi yaptım aynayı? Ben yapmadım. Keşke ben yapsaydım lan. Bu modelleme işlerinden anlamıyorum ki abi. Evet.
Baba sen öne geçtin de şimdi ne olacak trafiği tıkadın ya? Yol burada bak tek şeride biniyormuş. Siz de geldiniz bize bindiniz şu an. Ananın... Lan oğlum lan hayvan herifler lan. Bak abi görüyorsunuz değil mi bak bak. Bak trafiğe aykırı bu. Ben buradayım ama buraya girmeye çalışıyor. Şerefsiz ya. Buraya girmeye çalışıyor ya. Yani bu yaptığınız insanlık değil yani. Anlatabiliyor muyum yani? Levyeyi çıkartır ağzınızı yüzünüzü kırarım da. Neyse. Bugün ben insan olacağım. Baba yaptığınız insanlık değil yemin ediyorum. Yolcuları güzergah üzerindeki gayri resmi durağa bırak Recep'im. Tamam bırakırız yani. Nedir yani? Karıcığımı size bu bölüm göstermedim arkadaşlar. Çünkü otobüste direkt aldım geldim. Hani otobüsü sahibinden devraldım. Adam dedi çizmeden geri getir otobüsümü dedi.
Long time.
Kiralık abi bu otobüs. Belediyenin değil. <laughs> Yok öyle bir şey. Belediye bir ihaleye girmedi şu otobüs için. Kapıyı kapat kapıyı. Kapıyı kapat kapıyı bacım. Bacım kapıyı niye kapatmıyorsun ya? Kapısız yerden mi çıktın ya? Kapısız yerden mi çıktınız ya? Şuradan dönelim abi aman. Şöyle tamam. Baba bir sonraki durak neymiş? Yolculara eğlence mekanının önünden al Recep'im. İçip içip coşmuşlar. <laughs> Allah Allah. Stop'ta durduktan sonra etrafa iyice baktıktan sonra geçecek misin bacım? Geçeceksen geç. Hah. Abi bu önemli bak. Bu insanlara saygı, bu yayalara saygı. Yayaların burada böyle hakkı var. Haklarını gözetmezseniz gelirler yatırır, <clears throat> yatırır severler yani arkadaşlar. Yapmayın yani. Gözünüzü seveyim. İnsanların haklarına biraz saygılı olmak lazım değil mi? Yayaların geçiş önceliği olması lazım abi. Hani senin altında araban var. Sen nereye gidiyorsun acele? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Allah Allah. Önüme kırıyor manyak. Dur baba. Ben şöyle bir döneyim. Tamam. Şöyle park edelim abi. Eğlence mekanı mı? Burger Shot ne zamandır eğlence mekanı oldu baba? Bakın. Duraktaki sıkıntılar. Baba. Baba hadi baba. Lan hadi lan. <laughs> Allah Allah. Durağı ezdim ezdim geçiyorum abi, hiç umurumda değil. Hadi. Bakın. Bakın ama artık. Baba bir dakika şöyle yapacağım. Kusura bakmayın. Ulan yapacağınız durağa tüküreyim. <laughs> Böyle yapacağız abi. Tamamdır. <laughs> Olabilir böyle şeyler. Burayı kesmek isterdim ama bu rezilliği görün istedim. İETT şoförler neler çekiyor yani. Bin kız. Şşt, memeli bin. Ha. Aferin. Nereye bindin bakayım? Ha, kucağına oturaydın bari. Tövbe estağfurullah. Şuradan ben bir geçersem beyler. Eyvallah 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 eyvallah. Tamam tek şeride binmiş zaten yol. Burada ikiye ayrılıyor yine. Emniyet müdürlüğünün önündeyiz. Biraz saygılı gidelim. Önemli, saygı önemli. Ya burada kural mural yok baba, basacaksınız. Yeşil yanıyor gördüğünüz gibi. Şu şeride geçeyim de abi ben. Kesinlikle kesinlikle arkadaşlar yolun sağından gitmeyin. Her zaman aksilik yapın, solundan gidin. Ne oluyor lan? <laughs> Dayı el kaldırdı. Hadi geç hadi. Bakın abi bu Türkiye taktiğidir. Hani durdu ya. Haklı yere dursa bile korna basacaksınız. Bunun adına hayvanlık diyoruz. <laughs> Yapıyorlar ara sıra. Pek takdir etmediğim bir şey. Bak aynalar çalışıyor ama çok az çalışıyor. Görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın. Bakın. Hareket sensörü yok neredeyse aynada bak.
H D'lik sıfır baba. Ulan ne kırmızı ışıkmış lan. Ana. Baba hadi lan. İşte trafiğe böyle takılıyorsunuz arkadaşlar. Ne yaptın lan dingil? O saç ne oğlum, o saçı kes lan. Şort da yakışmamış. Ha geçiyor valla. Tamamdır. Biz de şuradan devam. Baba ben bir sağa gireceğim ama. Sağ bana girmezse tabi. Heh. Oldu. Başarılı olarak giriş yaptım arkadaşlar. Çok profesyonelim. Kendime mek- Ha ben şu adamla sohbet. Dayı dayı. Saçları kes. Travesti sanırlar. Yatırır. Yatırır severler dayı. Tabi. Buna... Bacım nasıl bakıyorlar? <laughs> Abi koltuk üstünden bakıyor, şuna bak. Ulan Recep susmasan yatırıp dayayacağım artık diyor. Yeşil yanmış hala bekliyorsunuz bak. Falso yapmak istemiyorum hadi. Heh. Vallahi sarı yanıyordu abi. Ben gördüm. Ben gördüm de sarı yanıyordu. Ben anlamam. Ben varken sarıydı buralar. Buradakini niye almıyoruz? Bacım gel bacım. Bacım. Başka durak yok vallahi bak. Başka otobüs de yok. Gel. Gel. Gel bacım. Aa. Ne yapayım senin otobüsünü ben Recep'im diyor. Benim değil, İ E T T'nin otobüsü. İstanbul'un otobüsü yani. İ E T T'nin açılımı neydi lan? <laughs> Cahilliğime verin abi. İstanbul e, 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 İstanbul'un en güzel taşıma toplu aracı falan. <laughs> Öyle bir şey olsa gerek. Şu an tamamen salladım baba. Uymadan olsun. Evet geldik baba. Işıklarda indirdik. Dayı sende göt var lan. Sende <clears throat> sende her şey var, tamam pardon. Sende her şey var abi. E indiniz burada mal gibi kaldınız. Mekan toplanmış baba. Kırmızı ışıktan biraz ben ben önde mi duruyorum şu an? Niye korna çalıyorlar bana? Bana neden korna çalıyorlar? Ben şu an suç mu işliyorum? Yayalara yol verdik, suç mu? Suçsa niye suç? Yani niye suç ki? Mantıksız. Yayalar... Aa vallahi iş yeşil yandı baba. Düşmanımı tanımam yemin ediyorum. Şuradan bir sollayayım ben. Eyvallah. Şuradan da şunu sollayayım. O da eyvallah. Şuradan da şunun arkasına takılayım. Burası bir otobüsçülükler. <laughs> Onu solluyorum, bunu solluyorsun abi. Şunun arkasına dayan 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 dayan. Vardır ya bu otobüsçüler şöyle tam dibine kadar giriyor bakın. Tam böyle. Ha. Biraz daha mı? Bakayım mesafeye bir. Daha varmış baba. Yani şu mesafe. Bakın. Böyle yapıyorlar yemin ediyorum. Hastayım abi. Bu kontrollere hastayım yani. Otobüs şoförlerine <laughs> Allah kolaylık versin abi. Pek de kolay bir şey değil. Hele İstanbul'da yapıyorsanız benim gibi üf. Bak Recep olarak hafiften sinirleri gelmeye başladı. Aha yeşil yandı. Yani insan sinirleniyor ister istemez. Beyler ben bir solla... Yok sollamayayım. İleride durak varmış. Bu önemli tabi. Normal vasıta değil de böyle taşımaysanız, toplu taşımaysanız abi bu şeye dikkat etmeniz lazım. Dönüşlere. Evet baba. Atlayın.
Yolcuları köprü altında bırak Recep'im. Yalnız bunları burada bırakmak pek mantıklı. Niye ki? Bunlar kim ki? Oo. <clears throat> Bir tek kişi misiniz? Neden teksiniz? Ha, biri daha var. Of. Of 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 of. Baba kaşınıza gözünüze kurban olurum. Lan bir dakika bir dakika, ben buradan nereye dönüyorum? Ananın. Ben buradan nereye dönüyorum ya? Yanıldırdılar beni. Yanıldırdılar beni. Abi. Bir dakika bir dakika. O usta şoförlüğümü konuşturacağım şimdi size. Bakın. Usta şoförlük konuşuyor bakın. Gördünüz mü? Profesyonel şoförlük. Profesyonel. Profesyonelin çakması abi. Profesyonel. Benim usulüm profesyonellik baba. Yalnız şeyler çalışıyor gördünüz değil mi? Kilometreler abi. Kilometreler. Kilometre sayacı çalışıyor yani. Buradan döneceğiz. Tamam. Okey. Başarılı bir dönüş. What's up? İyilik baba bana olsun ya. Crime time, daytime o ne dedi lan? Crime time, daytime gibi bir şey dedi. Allah. Üstü açık baba, görüyor musunuz? Adam klas takılıyor bak bak bak. Homie, homie. Klas takılıyor adam. Burası ne abi? Allah Allah. Ben şimdi buradan sağa nasıl döneceğim abi? Döneceksem de başarılı olabilecek miyim yani? Bir dakika. Şöyle genişten alırsam dönerim değil mi? Aynen. Ey yavrum ey be. Baban da otobüs şoförüydü Recep'im. Helal olsun sana. Ben buradan basarım abi. Tamam. Köprü altı var yine bir. Tırcı dayı, tırcı dayı. Biraz gazla. Burada geceleri çok fena açıyorlar abi. Buraya tek başınıza gelmeyin. Yatırır severler vallahi. Yani her baba yiğidin köprü altına gelmek yemez yani. <clears throat> Sıkar. Şimdi Allah var yani. Baba tineri çekiyorlar çekiyorlar buralarda. Sıkıntılı yani. Tabi. İstanbul polisi ne yapsın? Birini atıyorsunuz diğeri çıkıyor abi. Kışın giriyorlar dışarılar soğuk diye. <laughs> Harbi lan abi. Kışın hapse giriyorlar dışarılar soğuk diye. Mis gibi içeride kalorifer yanıyor. Yazın çıkıyorlar baba. Hayır, hırsızın cezası ne ki zaten altı ay bir yıl falan. Giriyor çıkıyor. Ne güzel lan, sistemi çözmüş adamlar baba. Yalnız kırmızı yanarken geçiyor bu abi. Sıkıntı değil mi? Bakayım bir. Yok lan, tam da yerinde durmuş abi. Tam çizgide durmuş. Pezevengi görüyorsunuz mu? Tam çizgide durmuş abi, yemin ediyorum. Şöyle biraz arkasına yaklaşayım. Bakın. <laughs> Tam lan kılı kılı. Valla. Buradan döneceğiz arkadaşlar. Onun arkasından takip edin. Ha. Tamam, bunun arkasında. Sonra sağa geçin. Sağ şerit bizim için önemli. İ E T T'ciler için en önemli şerit sağ şerittir arkadaşlar. Tabi. Şuradan bırakalım. Buyurun. Gazino önünden yolcuları alacağım. Hepsi kumarda kaybeden dingiller. Abla siz burada indiniz de yat yatırırlar yani. Şunlar sizi yatırırlar yani. Yatıya kalırsınız yani. Öyle görünüyor. Kusuruma bakmayın. <laughs> Yatıya kalırsınız. Hepsi kumarda kaybeden dingillermiş. Bir kumarda kaybeden dingilleri görelim baba. Sarı araba, sarı araba. Seni şimdi sollayacağım sarı araba. Lan lan. <laughs> Oğlum kaza oluyordu lan. Manyak.
O nasıl bir sollamaydı baba? Ben onu sollayacaktım, o beni solladı. Helal olsun. Helal olsun. Oo. Şöyle dönelim abi. Şuraya da dönelim. Eyvallah. Gazino önünden yolcuları al Recep'im. Burada gazino mu var lan? Aa. Kasino var ve ben bilmiyorum. Anam. O ne lan? Ne ezdim? Oha. Nereden çıktınız lan? Lastik koymuşlar lan. <laughs> Yolu kenara lastik atmış adamlar baba. Bin hadi bin bacım. Bin. Bin. Seksi bacılarım. Binin. Benim seksi bacılarım. Evet. Sen nasıl bakıyorsun ya öyle? Seni yerim. Hiç de bakmıyor abi. Seni yerim hiç. Yersen ye be Recep falan. Rahat baba, anlatabiliyor muyum? Cool böyle adam. Hani kimler yemedi ki sen de ye falan. Dur ben şuradan şunu sollayacağım. Eyvallah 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 yavaş. Tır bey yavaş. Tır bey o da ne demekse. Yolcuları otoyolda bırak Recep'im. Buradan otostopla giderler o güzelliklerle. He. Haklı. Şimdi baba güzelseniz otostopta her türlü çalışırsınız. Yalnız böyle erkekseniz sıçtınız. O yolda kalırsınız. Sizi alacak adam olmaz. Ha olabilir. Erkekçiler çok Amerika'da. Olabilir. Burada da kullanabilirsiniz o yöntemi. Çalışır yani. Yalnız benim yine bir sağ şeride geçmem lazım. <laughs> Yine öyle bir sıkıntı oldu, dur. Baba ben sola geçiyorum. Sağ açılıyor. Sağa geçiyorum, sol açılıyor. Öyle. Şerit boyu trafik var gördüğünüz gibi. Baba bu nasıl şehir içi otobüs lan? Şehir içinden başka her yere gidiyor anasını satayım. Evet. Mübarek Nuh'un gemisi. Şuraya bırakalım. Buyurun. Memur beyleri yol kenarından al Recep'im. Oha! Lan kapım gitti lan! <laughs> Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Sen, sen... Lan siz kimsiniz? Oo! Lan siz kimsiniz lan? Pardon pardon. Pardon memur bey. <laughs> Lan memur bey. Memur bey. <laughs> Tamam tamam tamam. Yolcular binin yolcular. Oo, oo, oo. Yolcular kudurdu abi. <laughs> Ortalık karıştı. Oo. Oha lan. Lan. Memur ezdim pardon. Pardon. Bu nereye gidiyor lan? Kendi kendine gidiyor abi. <laughs> Yok artık. Kafa yedi oyun. Baba kapı gitti. <laughs> Kapı gitti lan. Otobüsün kapısı gitti. Yok artık. Otobüsün kapısı gitti anasını satayım. Neyse olur öyle. Tabi. Kapısız otobüsler moda dediler. Baba sanırım buradan şehir içine gireceğiz inşallah. Ulan manyak psikopatlar. Psikopat.
Baba şuradan sizi sollayın be. Zaten kapım gitti, durun. Durun gözünüzü seveyim. Kapı denilen bir şey kalmadı, durun. Eyvallah. Kapı gitti anasını satayım zaten. Eyvallah. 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 Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok, çok sağ olun. Ben şuradan bir geçersem. Baba şuradan sollarız ya. Nedir yani? Biz kırk yıllık İ E T T şoförüyüz, tamam. Eyvallah. Tam da vaktinde. Müthiş bir yerden dönüş yaptım, gördünüz değil mi? Alalım. Oo. Memur bey. Memur, memur bey buyurun. Buyurun memur bey. Buyurun efendim. Oha. <laughs> Bir tane daha geldi lan. O nereden geldi? Binin. Binin memur bey. Az önce arkadaşlarınız saldırıya uğradı efendim. Kurtaramadım, kusura bakmayın. Binin memur bey. Yaz ayında mont mu giyilir? Dingil. Adamlar av mı peşindeler? Rıza baba mı? Beyler Rıza babayı tanıyor musunuz? Kendisi çok sevimli bir adam diyorlar ama. Yani o Selin'e neler yapıyormuş neler ya. Aa. Selin komiserime bini, bin, <clears throat> yani Selin komiserime araba alıp bindiriyormuş falan yani. Öyle şeyler oluyormuş yani. Terbiyesiz manada değil kesinlikle. Beni biliyorsunuz. Aa, terbiyesizlik yapar mıyım hiç? Baba yalnız şu devrilse var ya, altımıza sıçarız yemin ediyorum. Şunun kafanıza düştüğünü düşünün. Bilmiyorum niye böyle bir şey düşünüyorsunuz. Allah. Allah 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 Allah. İyice yoldan çıktık. İyice yoldan çıktık. Durun durun. İyice yoldan çıktık. <laughs> Yok artık. Oradan çıkarız abi, sıkıntı olmaz. Ben öyle tahmin ediyorum şu an. Bakın buradan çıkarız. Her türlü. Ben kefilim abi, rahat olun ya. Allah Allah, ben biliyorum herhalde. kırk yıldır buradan gidip geliyorum bakın. Size yalan söylemişliğim mi var? Yok. Ben çıkacağım yolu iyi bilirim. Yemin ediyorum tamamen balına çıktım. İtiraf ediyorum baba. Dur şuradan bir döneyim. Eyvallah. İnin memur bey, buyurun. Aracı istihbarat teşkilatının önüne getir Recep'im. İstihbarat teşkilatıyla bizim ne işimiz var baba? Allah Allah. Ulan İ E T T'ye bak abi. O ne? <laughs> Oğlum bu kaçıncı ezdiğim şey oldu lan bugün? Önüme geleni eziyorum. <laughs> Allah bir yarabbim. Neyse abi, olur öyle. Olur öyle. Ben şuradan sollayayım abi. Karşı şeritten geçer giderim. Tamam. Oo, yeşil araba geliyor. Geç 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 geç. Tamam. İstihbarat teşkilatı. Selamun aleyküm istihbarat teşkilatı. Merhaba canlarım. Açın açın, ben Recep İvedik. Eyvallah baba. Eyvallah. Adamsınız. Seviyorum sizi Allah'ın cezaları. Eyvallah. Bu güvenlik görevlisiyle iyi arkadaşız ha biz tabi. Benim kuzenimin kaynının çocuğunun yeğeni. İşte siz bu ilişkiyi çözün artık. Nasıl bir ilişki yaşadığımı çözün. Abi istihbarat teşkilatı burası. Gördüğünüz gibi. Bayağı bildiğiniz teşkilat binası yani.
Aracı şuraya bırakacağız ha. Peki. İçeriye giremiyoruz sanırım. Sanırım içeriye giremiyoruz arkadaşlar. Evet. Videonun sonu. Gör, o, ne oluyor lan? <laughs> İstihbarata saldırı var baba. <laughs> Neyse bizi ilgilendirmez. Şuna bak lan, delik deşik oldum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ne yapıyorsunuz ya siz, Allah Allah. Sen birader. Yazık lan, bu gitmiş lan. Ya ne oluyor ya? Ne anlatıyorsunuz? Ben de merak ettim. Ben de dinlemek istiyorum. Sonra ona dedim ki işte benim kaslarım var yani. <laughs> Ulan çok komikmiş lan. Ay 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 inanamıyorum yani. Raşit sen de ne kadar komik çocuksun. Lan Süleyman bir şey yok, kıskanma lan. Kaslarıyla ilgili bir şey anlatıyordu yani. Penis pe, pe, penisli pardon. E, tenis kaslarıyla ilgili bir şey anlatıyordu yani. Bayağı kaslı pen, tenisi varmış yani. Tenis kortu tutabiliyormuş yani. <clears throat> Yani Süleyman'cığım kıskanmana gerek yok lan. Benim senden başkasını gözüm görmez.